Bey'in daveti üzerine Van'a geldik. Vali Bey'in özel daveti üzerine geldik ve akabinde birçok sivil toplum kuruluşu ve basın camiasına ziyaret ettik.
Mehmet Ali.
Şahsım olarak uzun yıllar basın camiasında çalışan biri olduğum için de aslında bunun biraz da etkisi var.
Tabii tabii, evet, doğru.
Camiaya gazete dağıtıcılığıyla başladım. Uzun yıllar gazete dağıtıcılığı yaptım.
Yani oradan başlamak çok ayrı bir şey. Değil mi? Yani ben öyle düşünüyorum.
Çekirdekten.
Yani o gazete dağıtıcılık o kadar ehemmiyetli ki. Bana öyle geliyor.
Yıllarca
Ya ben araya gireceğim. Çok özür diliyorum. Şu an büyük futbol oyuncularının birçoğu top toplayıcısı olarak gelmiş.
Top toplayıcı.
Yani belki de hepsi büyüklerin.
evet.
Sizin de onun gibi bir şey. Ben şimdi aklıma öyle bir şey geldi.
Evet. Biz tabii bu mesleğin duayen isimleri var memleketimizde. Onlara özenirdik. Onlara acaba selam versek selamımızı alır mı diye ciddi bir duygu içerisindeydik. Yani bir özlemdi, aşktı, sevdaydı. Acaba onlara selam versek selamımızı alır mı diye hayal içerisinde büyürdük. Gazete dağıtımı yaptıktan sonra tabii ki hani bu oradan başlıyor ama siz sürekli bunun hayaliyle büyüyorsunuz ve en nihayetinde de işte kendi gazetemi kuruncaya kadar bu süreç devam etti. Tabii kendi matbaamı kuruncaya kadar bu konulara pek girmeyeceğiz ama <laughs> başarılı olduğumuz birçok nokta olduğu kadar başarısız olduğumuz noktalar da oldu. En nihayetinde hani başarısızlığımızı da kabul edip bu işin daha nasıl profesyonel bu işi daha fazla nasıl profesyonel yapabiliriz edasıyla, hasretiyle yeni bir yol çizdik ve bu işin okulunu da okumaya karar verdik.
Evet. Yani ben o süreci biliyorum. Yani bundan 3-4 yıl önce değil mi? Yani biz birlikte çalışıyorduk. Kaligrafi çalışıyorduk.
Kaligrafi çalışıyorduk.
O zaman Antalya'yı kazandım gazetecilik.
Evet, evet.
Ondan sonra büyük bir başarı. Gerçekten okulda da büyük bir başarı yapıp yatay geçişte İstanbul'a geçip ondan sonra ikinci bir bölümü almak.
Evet.
Yani aslında bir de senin notlarını da paylaşıyordular arkadaşlar.
Evet.
Yani yazı babında da gerçekten Adnan Deniz'in çok güzel kalemi de var. Yani el yazması da çok iyi. Bir dönem kaligrafi meşki yaptık birlikte. O süreçlerde de Adnan Deniz'in çok ayrı bir de nevi şahsına munhasır yapısı da var. Öyle o gazeteciliği alaylıktan çıkıp direkt olarak mektepli yapmak, ikisini birleştirdiğiniz zaman muazzam bir şey çıkıyor.
Evet.
Alaylılığı yetiştirmek, yani o gazete dağıtıcılığından çıkıp bir de mektebinden geldiğiniz zaman tadına doyacak bir şey olmuyor.
Aziz Hocam, Memduh Hocamızın da tabii ona da çok haksızlık yapmadan, onun sözünü kesmeden Süresini kullanmadan daha doğrusu.
Estağfurullah hocam.
Mendü hocama verecek süremi.
Bir elmanın iki yarısı gibidir.
Yok yok, sıkıntı yok hocam ya.
İşin okul boyutuyla saha boyutu.
Evet.
Siz gerçekten hani saha boyutunda eksikseniz bunun okulunu okusanız dahi ciddi manada eksiksiniz.
Evet.
Yarı yarıyasınız. Ancak siz bunun eğer saha boyutunu tamamlayıp okulla da süslerseniz işte o zaman iyi bir yoldasınız demektir.
Müthiş. Evet. Evet.
Yani iyi bir gazetecisiniz diyemeyiz. O biraz hani biraz daha şey olur, büyük bir beklenti olur, biraz da şey olur, enaniyet olur belki ama iyi bir yolda olmuş olursunuz. Yani işin saha boyutuyla okul boyutunu buluşturursanız iyi bir yoldasınız demektir.
Evet. Yani o tadına donmaz bir şey olur. Yani gerçekten bir çok ayrı bir boyuta götürür.
Evet.
Dediğim gibi yani mesela şey bazen hani anlatırlar okuldakiyle sahadaki birbirini tutmaz.
Tutmaz hocam.
Ama sahadakini uygulamanın da bir başka boyutu da oradan almak. Yani oradan alırsınız eğitimi, sahanın içinde geliştikçe farklı şeyleri öğrenirsiniz. Ama o temelini oluşturur. Yani bu noktada ciddi anlamda ilerisinde Adnan Deniz'in çok güçlü bir kaleme sahip, aynı zamanda basında iyi bir yeri olacağına ben gerçekten inanıyorum. Yani hem bu nevi şahsına münhasır duruşunla, tutumunla, yaptıklarınla, başarılarınla bunu gösteriyor. Ve belgeseli çekerek ödül almanda yani önemli basamaklar için PR'ında büyük bir hazine olarak duruyor. Sevgili Memduh Beyazıt, <laughs>
Dönelim Emre.
Hocam şimdi şöyle, siz soru sormadan okul derken aklımda kalan birkaç şey var okulla ilgili. Şimdi normalde gerçekten okulda çekirdekten bir yeteneğin bulunması ve keşfedilmesi öğretmenler tarafından ve bunun ileriki dönemlerde ona o yetenekli olduğu branşla ilgili yatırımlar, eğitimler verilmesi gerektiğini inanıyorum ben.
keşfedilmesi.
Şimdi normalde bu olmadığı için normalde şimdi genel olarak başarılı olabilecek bir işi değil de başarısız olacağı bir işte. Örneği benim mesela. Ben normalde hani yazıya oldum olası meraklıyımdır. Ama okulda bu keşfedilmediği için hiç alakam olmayan işlerde çalıştım yıllarca. Normalde ben şu an muhasebeciyim. Her ne kadar mesleğim muhasebeci olarak görünse de ben geçimimi sağlamak için muhasebecilik yapıyorum diyebilirim. Normalde ben muhasebeci değilim. Ben yazarım. Ben yazı yazıyorum. Ama bu keşfedilmediği için muhasebecilikle <laughs> devam ediyorum. Ki zaten normalde okuma oranı da biraz düşük olduğu için ülkemizde maalesef sadece yazarlık yapanlar çok az.
Denemelerle buluyoruz yolumuzu.
Genel olarak yani geçimini farklı bir şekilde sağlaması gerekiyor. Yani bir de yeni yazarlara yol tanınmıyor, hak tanınmıyor. Genelde okunan yazarlar hep belli kişiler. O yüzden
Yani şurada ben de hocam şöyle bir durum var. Yani ben de yazarlık yapıyorum ama yani bizim evet desteklenmesi konusunda gerçekten bir yazar, bir çizer ilk kitabında mutlaka bir hatalar olacaktır. Yani ama o ilk bir başlangıçtır, bir basamaktır.
öyle.
İkinci aşamasına geçmeye neden olur. Bu ilk kitabı çıkartıncaya kadar yoğun bir heyecan ve duyguyla yaşıyor. İlk kitabı çıkarttıktan sonra kendisi bir süre sonra diyor ki ben bunları nasıl hatalar yapmışım.
Hocam bir de
İkinci kitabına biraz daha yol veriyor. Yani
şu şekilde, çok özür diliyorum sözünüzü kestim ben. Normalde mesela ilk keşfedilmesi de gerekiyor normalde. Hani sizin bir özelliğiniz varsa onu erkenden keşfetmeleri gerekiyor.
ya
Ona göre ben ilk kitabımı 38 yaşında çıkardım. Ama ben oldum olası kitap mesela ben şöyle bir örnek vereyim. Ortaokulda edebiyat hoca birçok hocamız oldu. Çok öğretenler, çok öğretemeyenler oldu. Şimdi isim vermeyeyim. Çok değerliler de vardı. Edebiyat hocam sınava aldı bizi. 9 soru sordu. Bir tane kompozisyon verdi. 9 soru için 40 puan, kompozisyon için 60 puan veriyor. Şimdi normalde ben genelde başarısız bir öğrenciydim. Çok da başarılı değildim. Hep kırık notlar alırdım.
ben de hep kompozisyondan geçiyordum.
Evet, ben onu söyleyeceğim.
Hiç tabii, <laughs> tek kompozisyon yazıyordum. Başka özne, tümleç bunları hiçbir tane yapmıyordum. Sadece kompozisyon yazıyordum, çıkıyordum.
Ama siz çoğunu yapamadın yapıyorsunuz zaten.
Yani şimdi
<laughs> Ama benim başarısızlığım nedir biliyor musunuz hocam?
Herkes
Ben iki sefer, hayır, bir sefer Kocaeli'de dramatik yazarlığa girdim, kazanamadım. İki sefer başka yerde girdim, orada da kazanamadım. Çünkü 10 dakika yazıyorum. 10 dakikada 2 sayfa yazıyorum. Hoca dedi ki ya bir saatlik sınava sen 10 dakikada nasıl cevap verirsin? Bu olmaz. 2 sayfa doldurmuşum. Üçüncü kağıt almıyorsunuz. Ya ben zaten doldurmuşum. Diyor 10 dakikada çıkamazsın. Yani çıkarsam ben geçe <laughs> bırakmam.
yani yazının teknik boyutları, işte dil bilgisi kuralları, ya bunlar halledilebilir şeyler ama kompozisyon yazmak o çok ciddi bir donanım istiyor.
Evet. En önemli olan resimdir. İşte
Donanımla beraber teknik de istiyor.
evet.
Siz zoru başardınız şekilde.
ya şimdi şöyle bizim hocamız
Şimdi bazen resimdeki çerçeveye takılıyorlar. Yani imla kılavuzu, imla hataları çerçevedir. Önemli olan resmin içindeki resimdir. Yani o şeyi düzeltebilirsiniz.
kesinlikle.
İmlayı bir redikteyle düzeltilebilir. Ama önemli olan o içindeki bilgi, duygu, olayın örgüsü, işte o diyalogların konuşturulması çok önemli. Ama bazen işte o birçok kişi Özellikle nereye kalıyor? İmlada hata var. Şurada şu hata var. Tamam, evet, hatalar olabilir. Onun için de redikte olması gerekiyor bu noktada.
Ya ben şimdi o konu az önce hocama anlatıyordum ya, normalde ilk sınavımızı yaptı. İkinci derste not veriyor kendi masasında. Böyle herkese 20, 100, 50 diye notlar veriyor. Benim kağıdımı doldurduğumda çağırdı beni. Ya dedi bütün sorulara yanlış cevap vermişsin. Gerçekten de sürekli yanlış verirdim. Çok şey değildim yani, edebiyat dahil. Çok şey değildim. Normal dedi kompozisyonun giriş, gelişme, sonuç müthiş olmuş. Çok beğendim. Ve çok güzel süslemişsin ama hiçbir noktalamaya falan işarete şey yapmamışsın. Ben yine de sana 60 veriyorum. Aslında hocanın bana 60 vermek yerine beni orada keşfetmiş. Diğerlerinden ayırt edebilirdi. Hani müfredata göre gidebilir. Her öğrenciye öğretebilir aynı şekilde ama herkes edebiyata meraklı değil ya da herkes fiziğe, kimyaya meraklı değil. Bu çocukların tespit edilip bu konu üzerinde daha bir kafa yormaları gerekiyor öğretmenlerin genelde.
Yani aslında hocalar bunu
60 bana mükafat değildi. Çok özür diliyorum hocam. 60 bana mükafat değildi. Şu an mesela ben 3 kitap yazdım. Şu an dördüncüsünü yazıyorum. Okurlarımdan bir mesaj geldiğinde onlara cevap olarak ya mesaj yazdığımda çekinerek yazıyorum. Çünkü teknik hatalarım var. Başta yani yazdığım her yazıda büyük bir editörlük gerekiyor maalesef. Teknik anlamda biraz zayıf kaldım. Onu da ben çekirdekten bana yardımcı olmamalarına bağlıyorum.
düzelir hocam, sıkıntı değil. Önemli olan o <laughs> duyguyu, içeriği çıkartmak gerekiyor. Resmi çizmek gerekiyor. Çerçeve düzelir. Yunus Dilmeç yazmış. Ali Paşa muhtarı, genç bir muhtar. Geçen Leyla Hanım'la İpek Yolu Muhtarlar Derneği olarak da sana bir plaket sundular sevgili Adnan Deniz. O yazmış sevgili Yunus Dilmaç. Aziz hocam, size ve kıymetli konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum demiş. Leyla Engin Hanım'la sizi davet ettiler İpek Yolu.
Leyla Ahmet Hanım mı?
Evet. Onunla beraber onun yanında Yunus Dilmaç vardı. İpek Yolu Belediyesi, düzelteyim. Ali Paşa muhtarı, genç bir muhtar. O da çok çalışkan.
Evet. Hı hı.
O yazmış, diyor Aziz hocam size ve kıymetli konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum demiş. Kaç plaket aldı? <laughs> Onu söyleyeyim <laughs> Van'da.
Öncelikle İpek.
Hocam çok özür dilerim, plaket sordunuz. Ben alta mı eğilsem ben?
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Sevgili Adnan Deniz'e gerçekten bayağı bir plaket yağdı bu ara.
Evet.
İstersen o plaketleri de bir zikredelim. Yani o size, yani bu kıymettir. Yani gerçekten onure etmedir.
Ben öyle düşünüyorum. Ben yani bir başarım var. Bunlar o başarını en azından bir plaketle en azından takdir etmesi de çok ehemmiyetli. Böyle onları böyle söylersen bence program için güzel olur.
Soru tabii ki sorunuzun asıl bölümüne geçmeden hemen önce İpek Yolu Muhtarlar Derneği'ne, Leyla Hanım'a, Yunus Bey'e, Yılmaz Bey'e ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, İpek Leyla Tanıtım. Evet.
Onların hakikaten her zaman böyle değeri yüceltme anlamında şeyleri var, hamleleri var. Biz ödülümüzü almaya gittiğimizde Gazeteciler Cemiyeti'nde orada bize bir soru sordular. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Aydın Doğan Vakfı ödülleri sizin için ne anlam ifade ediyor? Tabii ki oradaki soruya cevabımız şuydu. Siz en değerli eserleri bile üretirseniz, altın yaldızlı bir eser bile ortaya koyarsanız o takdir edilmediği müddetçe, kabul görmediği müddetçe onun bir anlamı yoktur, kıymet harbiyesi yoktur. Bunu en iyi sayın hocalarım bilir. Yani kitap, onun geri dönüt alınmadığı zaman gerçekten içten içe ciddi bir burukluk yaşanır. Tam da bu noktada dediğim gibi biz hani Gazeteciler Cemiyeti'nin ödülü gerçekten bir ilkti. Van adına bir ilkti. 65 yıl önce Yaşar Kemal'in 6 ödülü biz 65 yıl sonra aldık.
Evet.
Bu anlamda bu farklı özelliği yönüyle ve basın camiasından gelmiş olmamdan da kaynaklanıyor. Plaketlerin sayısının çok olması biraz bundan dolayıydı. Saydım mı kısmını,
Hak ettin yani. <laughs> Biz de Aziz de söze gel olarak bir plaket sunmak isterdik yani <laughs> gerçekten.
doğrusu sayısını bilmiyorum. Saymadım bereketi kaçmasın diye.
<laughs> Bereketi. <laughs> Allah daha fazlasını nasip etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin de var hocam.
Benimkiler de artıyor gerçekten. Bu benim için de çok kıymetliydi. Yani.